2025-2026 eğitim öğretim yılı 8. sınıf İnkılap Tarihi dersi 1. dönem 1. yazılı örneği ile karşınızdayım. Açık uçlu ve kısa cevaplı şeklindeki yazılımız ile yazılımızın PDF'ini açıklamalar bölümünden ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Yazılımız tüm senaryolara uygundur. Bu nedenle yüksek puan almanız da mümkündür. Öğretmenleriniz hangi senaryoyu yazılıda soracaksa ona göre aşağıya bıraktığım yönergeyi dikkate alarak yazılı sorularına çalışabilirsiniz. Ancak senaryonuz belli değilse tüm soruları çözmeniz faydalı olacaktır diyoruz. Hemen bir örnek üzerinden açıklayalım. Bir nolu senaryoya göre 4 soru sorulması gerekiyor. Ancak benim 5 soruya yer vermemin nedeni şu. Son kazanımız olan 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında çıkarımlarda bulunur. Kazanımında bazı senaryolarda 1 iken örneğin 4 nolu senaryoda 2 soru sorulması isteniyor. Dolayısıyla aynı kazanımın eşdeğer soruları olarak düşüneceksiniz ve 6'yı çözmüşken 7 nolu sorumu da çözmeniz gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Yine soru, görüş ve önerileriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazılımıza başlıyoruz. İlk sorumuz. Fransız İhtilali'nin özgürlük, eşitlik ve milliyetçilik gibi fikirleri Osmanlı toplumunu da etkilemiştir. Bu fikirlerin yayılmasıyla birlikte bazı topluluklar bağımsızlık istemeye başlamıştır. Osmanlı Devleti bu gelişmeler karşısında çeşitli önlemler almıştır. Osmanlı yönetiminin aldığı tedbirlerden ikisini yazınız diyor. Tanzimat Fermanı ile Islahat Fermanı'nı düşünebiliriz. Tanzimat Fermanı ile ilan edilerek halkın, vatandaşın hakları güvence altına alınmıştır. Islahat Fermanı ile de gayrimüslim yani Müslüman olmayanlara bazı haklar verilerek devletin bütünlüğü korunmaya çalışılmıştır diyoruz. Tabii meşrutiyetin ilanında örnek verebilirsiniz. Peki alınan tedbirler işe yaramış mıdır? Açıklayınız. Bu uygulamalar başlangıçta bazı grupları memnun etse de uzun vadede yeterli olmamıştır. Çünkü milliyetçilik fikri yayılmaya devam etmiş, farklı topluluklar bağımsızlık istemeye başlamıştır. Bu nedenle Osmanlı'nın toplumsal bütünlüğü zamanla bozulmuştur diyeceğiz. İkinci sorumuz. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal hakkında hangi yargılara ulaşılabilir? Mustafa Kemal lise öğrenciliği döneminde matematik, hitabet ve Türk tarihine ilgi duydu. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey, Mustafa Kemal'in tarihe olan ilgisinin artmasında etkili olmuştur. Manastır Askeri İdadisi'ndeki hitabet öğretmeni Mehmet Asım Efendi, Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duymasında etkili olmuştur. O zaman ne diyelim bu bilgiler ışığında? Öğretmenleri Mustafa Kemal'in kişisel gelişiminde etkili olmuştur diyelim ve Mustafa Kemal'in çok yönlü kişiliğin oluşumunda eğitimin katkısı olmuştur diyelim.
Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Mustafa Kemal'i özellikle vatan, hürriyet, millet kavramları ile etkilemiş ve Mustafa Kemal'in ilerideki siyasi ve askeri mücadelesine yön vermiştir. Özellikle vatan sevgisi, bağımsızlık arzusu ve millet iradesine duyulan saygı Atatürk'ün hem Kurtuluş Savaşı'ndaki duruşunda hem de Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinde kendini göstermiştir. Evet, Mustafa Kemal'in etkilendiği bu kişi adını söylemeden önce ipuçlarına gidelim. Vatan, hürriyet, millet diyorsa, vatan sevgisi diyorsa vatan şairi olarak bildiğimiz Namık Kemal'e gideceğiz. Dördüncü sorumuz. 1911 yılında İtalya Osmanlı Devleti'ne ait olan Trablusgarp'ı işgal etti. Osmanlı bu saldırıya doğrudan karşılık veremediği için Mustafa Kemal'in de aralarında bulunduğu genç subaylar gönüllü olarak bölgeye hareket etti. Mustafa Kemal, Trablusgarp'ta halkı bir araya getirerek örgütledi ve İtalyanlara karşı güçlü bir direniş başlattı. Derne ve Tobruk çevresinde yürüttüğü mücadeleyle önemli başarılar elde etti. Verilen bilgiler dikkate alındığında Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileriyle ilgili olduğunu yazınız. Evet, Mustafa Kemal gönüllü olarak işgal edilen bir yere gitmiş. O zaman ne diyelim? Vatanseverlik. Yine Mustafa Kemal halkı Trablusgarp'ta bir araya getirerek örgütlüyor. Dolayısıyla ne diyelim? Teşkilatçılık. Neydi teşkilatçılık? Ortak bir amacı veya işi geliştirmek için bir araya gelmiş kurumların veya kişilerin oluşturduğu birlik. Mustafa Kemal de burada böyle bir birlik oluşturuyor. Devam ediyoruz. Özelliklerinden bir tanesi de liderliktir diyoruz. Niye? Çünkü halkı bir araya getirmek, örgütlemek, dolayısıyla bunları yönlendirmek liderlik özelliğiyle de ilgilidir diyelim. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenlerini yazınız. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı nedenlerini genel ve özel diye ikiye ayırıyoruz. Ancak biz genel nedenlerini şöyle paylaşacağız. Sanayi inkılabıyla ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışının artması, yani biz buna ne diyorduk? Sömürgecilik yarışı. 1789 Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisi diyelim. Özellikle çok uluslu devletlerden Osmanlı'yı, Avusturya Macaristan'ı olumsuz etkilemişti. Silahlanma yarışı diyelim. O dönemin teknolojileri dikkate alınarak tüm ülkeler silahlanıyor ve tabii ki devletler arası bloklaşma, yani ittifak ve itilaf devletleri şeklinde açıklayacağız. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında bilgi veriniz.
Evet, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında tarafsızlığını ilan etmiş ancak sonrasında Almanya'nın yanında savaşa katılmıştır. Çanakkale cephesi gibi bazı cephelerde büyük başarılar elde edilse de genel olarak savaş Osmanlı için yıpratıcı olmuştur. Bu durum Osmanlı Devleti'nin kaynaklarını tüketmiş ve ordusunu yıpratmıştır. Savaşın sonunda imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı fiilen sona ermiş, ardından Sevr Antlaşması ile toprakları paylaşılmak istenmiştir. Evet, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesi ve süreci sonucu kısaca bu şekilde açıklayabiliriz. Yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı bu cephe hangisidir diyoruz. Osmanlı topraklarında açılan ilk cephedir. Bu cephede Sarıkamış faciası ile 90 bin Osmanlı askeri donarak şehit oldu. Bu başarısızlık üzerine Ruslar Muş, Bitlis, Trabzon, Erzurum ve Erzincan'ı işgal etmişlerdir. Ermenilerin Ruslarla işbirliği yapması sonucunda Osmanlı Devleti Ermenilere yönelik tehcir kanunu çıkartarak Ermenileri Suriye ve Lübnan'a göç ettirmiştir. Evet, bu cephemiz tabii ki Kafkas cephesi şeklinde açıklayacağız. 8. sorumuza devam ediyoruz. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a döndü. Burada padişah ve hükümet yetkilileriyle çeşitli görüşmeler yaptı. Fakat Anadolu'nun işgale uğraması ve halkın çaresizliği karşısında bir çözüm üretilememesi üzerine Anadolu'ya geçip halkı örgütlemek istedi. Evet, Mustafa Kemal burada neyi amaçlamıştır? Tabii ki vatanın işgallerden kurtarılması, milli bir direnişin başlatılması, milletin kendi kaderini belirlemesi gibi durumları amaçlamıştır diyoruz. Böylece yazılımızın sonuna geldik. Soru, görüş ve önerileriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.